Herkese günaydın. Uzungöl'deyiz. Karavanımızın suyunu doldurmak için durduk. Buraya gelirseniz karavanınızın suyunu doldurabileceğiniz uygun bir yer var. Hemen böyle yolun kenarına geliyorsunuz. Buradaki çeşmeden karavanınızın suyunu rahat rahat doldurabiliyorsunuz. Bugün Temmuz ayının ortasındayız. Hemen Uzungöl'ün kenarında karavanımızın suyunu doldurduk. Biraz sonra uygun bir yer bulup karavanımızı park edeceğiz. Yukarıda teras var gördüğünüz gibi. Bu terastan da manzarayı izleyebiliyorsunuz. Şöyle çekmişi aşağı ineyim, biraz da aşağıdan çekeyim size. Sessiz sakin, sabah erken geldik, saat sekiz buçuk. Bu şekilde yürüme yerleri var Uzungöl'ün etrafında. Dün gece çok yağmur yağdı akşam. Her taraf pırıl pırıl. Evet, Uzungöl'e geldik. Geçen yıl kaldığımız yerin güzelliği bizi büyülemişti zaten. Bu sene aynı yere durduk. Karavanımızı durduğumuz yer. Bize özel şelalesi var. Böyle buradan küçük bir dere akıyor. Yukarıda da iki üç tane küçük şelaleler var. Etrafı kapalı. Sadece bize ait gibi. Dün karavanımızın tentesini taktırmıştık.
Bugün ilk defa açtık. Tenteyle daha güzel oldu. Karşıda kamera alıyorum bilmiyorum. Kar var yukarıda. Daha erimemiş. En zirvede. Uzungöl'ün üst tarafı burası. Geldiğiniz zaman tavsiye ederim. Aracınızı bura boş ise park edebilirsiniz. Ama bu yıl Uzungöl çok sessiz sakin. Ben birkaç kere geldim, bu kadar sessiz sakin olduğunu görmedim. Çok az insan var. Hemen yanımızda da böyle bir şey yapıyor. Şöyle göstereyim. Su sesleri içerisinde dinleneceğiz inşallah. Evet, burada vericiler bu şekilde. Vericileri ağaç gibi süslemişler. Çevreye duyarlı olduklarını göstermek için, ama yine de verici. Ne kadar güzelleştirirlerse güzelleştirsinler. Çok sessiz bir Uzungöl. İnşallah hep böyle sessiz olsa ama olmaz. Bu yıl nedense Araplar da gelememiş. Hep Arap dolu olurdu buralar. Evet, böyle bir yere park ettik. Uzungöl'e geldiğiniz zaman kalabileceğiniz bungalovlar. Bu yıl dediğim gibi Uzungöl çok tenha,
Boş.
sessiz, sakin. Şu anda saat on bir olmasına rağmen gördüğünüz gibi kimseler yok. Sanki sabah saat altı buçuk gibi. Geçen yıllarda buralarda insan dolu olurdu. Ama bu yıl, tam bu yıl Uzungöl'e gelmenin zamanı, çünkü fiyatlar çok düşük. iki yüz elli liraya iki kişi kalabileceğiniz yerler var. Burada bol miktarda otel var.
Daha gelmişti.
Gördüğünüz gibi oteller bomboş.
Evet, Uzungöl sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Uzungöl'de üç tane cami var. Biri gölün kenarındaki o büyük meşhur cami. Biri Uzungöl giriş tarafının tersindeki bu cami. Burada da bir tane camisi var. Bir de yukarı girişten sağa döndüğünüz zaman yukarı çıkarken orada bir tane camisi var. Dediğim gibi sokaklar bomboş. Sessiz sakin bir Uzungöl. Virüsten dolayı bu yıl böyleymiş. Biraz önce işletme sahibiyle biraz sohbet ettik. Onun söylediğine göre Uzungöl Mahallesi Gölbaşı Camii'ymiş burası. Gençlere afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Tam kahve içecek yeri bulmuşsunuz.
Evet, termosumuzu, sıcak suyumuzu dolduruyoruz. Hemen bulunduğumuz yerde kahvemiz hazır.
Bir bakalım manzaraya şöyle. Oo, manzara güzelmiş.
Harika.
Afiyet olsun. Buradan ağrı yukarı terasa çıkılıyor. Daha önce bu yol yoktu. Caminin yanından ağrı çıkıyorduk terasa. Şimdi buradan çıkılıyor. Yukarıdaki terasa.
Evet, yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz ama yorulduk. Çıktıkça manzara da güzelleşiyor. Bayağı, bayağı yokuşmuş. Öbür taraftan arabayla çıkıyorduk. Bu sefer burayı yapmışlar, deneyelim dedik. Az kaldı. Biraz sonra bunun yukarı tarafına çıkacağız. Çay üç lira, kahve beş lira, su iki liraymış. İyi, olması da güzel. Bu yoldan ağrı araçlarınızla da gelebiliyorsunuz. Gölün kenarındaki camiden ağrı. Daha sonra böyle bir manzara. Çıktıktan sonra
Gördün mü? Ben de bakayım mı?
Aşağıda üniversitenin arabası
Ben biraz Asaf baksam tamam. Asaf gel.
Ben geldim buraya. Asaf geç oldu.
Bak.
Babacığım iyice yaklaştı. Çay bak atmışım ben de bak.
dağlarda sis var.
Gelin hepiniz bakın gelin.
Bir T L'ye hepimiz
Buradan ağrı çıktık. Yol görünüyor.
yirmi beş kuruşu gitti.
Zeynep fotoğrafını nereye bıraktın? Zeynep fotoğrafını.
Nereye tava? Bulutlara bak.
Uzungöl'de yağmurlu bir hava. Yağmurlu bir hava Uzungöl'de. Sis bayağı aşağıya indi. Gördüğünüz gibi.
Sabah karşıdaki karı bile görebiliyorduk ama şimdi nerede? Herkese günaydın. Sabah erkenden uyanmamıza rağmen ne yorgunluk var, ne halsizlik var, ne uykusuzluk var. Güzel bir Uzungöl sabahına uyandık. Sis kalkmış gibi biraz. İnşallah bu kalan sisler de kalkar. Berrak bir hava var. Tertemiz bir hava var. Mis gibi kokuyor her taraf. Şöyle tepeleri de çekeyim. Bizim mekan burası. Bize özel sanki. Bu yoldan bu tarafı bize ait. Şu bölüm. Şelalemiz de var. Dün de söylediğim gibi iki yolun birleştiği yeri geçtiğiniz zaman hemen burası.
Yukarı doğru geldiğimde bir şelale daha var burada. Burada piknik alanı var. Verici. Vericiler böyle Uzungöl'de. Şimdi Uzungöl'ü yukarıda manzara. Uzungöl harika. Buradan daha harika tabii.
Çok bir şey bu.